Trafik işaret levhalarımızın ilk konusu tehlike uyarı işaretleridir. Bu işaretlerimiz, trafik levhası işaretlerimiz üçgen şeklinde olmuş oluyorlar. Kırmızı beyaz renkte ve üçgendir. Peki ne anlama gelir bu? Sizlere ileride oluşabilecek durumlarla alakalı uyarı vermektedir. Şimdi anlatalım. Sağa tehlikeli viraj. Yani diyor ki ileride diyor tehlikeli bir viraj söz konusu, sağa doğru. Sizleri uyarıyor. Neyi uyarıyor? Çünkü siz hızlı bir şekilde geliyorsanız viraj varsa aynı hızla virajı ne yapamayız? Dönemeyiz. Yavaşlamamız gerektiği anlamına geliyor. O yüzden sizleri yolun yapısıyla alakalı ileride uyarı yapıyor. Bundan sonrası kolay. Üçgen bir işaret gördüğümüzde içerisindeki neyse bununla alakalı bizleri uyardığını bilirsek kolaylıkla bu soruları yapabiliriz. Devam edelim. Sola tehlikeli viraj, sağa tehlikeli devamlı viraj, sola tehlikeli devamlı viraj, tehlikeli eğim iniş, bakın tehlikeli eğim çıkış, yani diyor ki ileride %10'luk bir çıkış var, yokuş var. İşte ileride iniş var. %10 iniş var. Her iki taraftan daralan yol diyor. Bakın her iki taraftan daralan kaplama yol. Bakın yol geniş bir şekilde giderken bir anda ne yapıyor? Daralmış oluyor. Bakın burada da sağdan daralan yol anlamına gelmiş oluyor. Devam ediyoruz. Soldan daralan yol, açılan köprü, deniz ve nehir kıyısında biten yol, kasisli yol, kaygan yol, gevşek malzemeli zemin, gevşek şev, yaya geçidi. Burada önemli olan konulardan bir tanesi gevşek malzemeli zemin ile gevşek şev sınavlarda karıştırılmakta. Gevşek malzemeli zemin adı üstünde bakın zemin, zeminden yani yol yapısından sağa sola atlayan taş parçalarını ifade etmekte. Gevşek şev ise dağdan düşen kaya ve toprak parçalarını bizlere ne yapmakta, ifade etmekte. Okul geçidi, bisiklet geçebilir, ehli hayvan geçebilir, vahşi hayvan geçebilir. Bakınız yasak ve kısıtlama söz konusu değil. Sadece ileride olabilecek durumlarla alakalı bizleri ne yapıyor? Uyarmış oluyor. Yolda çalışma var. Işıklı işaret cihazı, hava limanı, hava alanı, alçak uçuş olabilir. Yandan rüzgar. İki yönlü trafik, dikkat işareti, kontrolsüz kavşak ne demektir? Işıklı işaret cihazıyla kontrol edilmeyen kavşaktır veya polis yoktur. Kontrolsüz kavşak olur. A yol, tali yol işaretimiz. Ana yol neydi? Geçiş hakkı üzerinde bulunan yoldu. Tali yol ise o yol üzerindeki araç sürücülerin beklemesi gerektiği anlamına gelmekteydi. Bunu da burada tekrar bir pekiştirmek için anlatalım. Sağdan ana yola giriş, bakın yine tali yol ana yol işareti. Soldan ana yola giriş yine tali yol ana yol işaretidir bu.
Dönel kavşak, kontrollü demiryolu geçidi. Bunu daha önce işlemiştik biliyorsunuz. Bakın burada bariyerli bir kesim varsa neydi bu? Kontrollüydü. Direkt tren var ise bu kontrolsüz demiryolu geçidiydi. Kontrolsüz demiryolu geçidi tek hat, kontrolsüz demiryolu geçidi çift hat. Demiryolu hemzemin geçidine yaklaşım işaret levhamızda bu olmuş oluyor. 300 metre sonra yaklaşabilirsiniz diyor. Devam edelim. 200 metre sonra demiryolu hemzemin geçidi var diyor. 100 metre sonra bakın burada metrajlar değişiklik gösterebilir. Sizleri aldatmasın. Şu her bir çizgi 100 metre ifade ediyor. Bu 500 de olabilir, 600 de olabilir. Devam edelim. Köprü yaklaşımı diyor siyah beyaz renktedir arkadaşlar. Engel işaretimiz bu. Tehlikeli viraj yön işaretlerimiz de bunlar olmuş oluyor. Bakın hepsi bunların aynı anlamdadır. Sınavda bazen köprü yaklaşımı, demiryolu hemzemin geçidi ve tehlikeli viraj yön levhası bir şıkka soru olarak sorulup sizlere bunlardan bir tanesi sorulabiliyor. Dikkat etmeniz gereken siyah beyaz renkte olanlar köprü yaklaşımı işaret levhaları, kırmızı beyaz olup üstünde metraj olanlar demiryolu hemzemin geçit, hiçbir şey olmayıp kırmızı beyaz olanlar ise tehlikeli viraj yön levhaları olmuş oluyor. Refüj başı ek levhaları, dönüş adası ek levhası, düşük banket, gizli buzlanma, trafik sıkışıklığını gösteren işaret levhamız, tramvay hattı ile oluşan kavşak işaret levhamız olmuş. İkinci konumuza gelelim trafik işaretleriyle alakalı olarak. Çeşitli yasaklama ve kısıtlamalar hakkında bilgi veren işaretlerdir. Bunlar bakın şeklimiz ne oldu? Değişti, yuvarlak oldu. Bu ters üçgen. Diğeriyle lütfen karıştırmayın. Diğer üçgen bunun tam tersiydi. O ne yapıyordu? Bizleri uyarıyordu. Bu ise tali yollarda bulunan yol ver anlamına gelen işaretimizdi. Bu işaret levhalarını gördüğümüz zaman bize içindekiyle alakalı yasaklayıcı ve kısıtlayıcı bir durum söz konusu olduğu anlamına gelmektedir. Bundan sonrası kolay. İçindeki neyse o geçemez anlamı bizler için bu soruları sormamızda yeterli ipucu, sihirli cümlemiz olmuş olur. Peki bu yol ver işaretimiz tali yollarda bulunuyordu. Dur işaretimiz bu. Bakın karşıdan gelene yol ver. Girişi olmayan yol yani giremezsiniz. Taşıt trafiğine kapalı yol. Bakın karıştırmayın. İçinde hiçbir şey yoksa taşıt trafiğine kapalı yol işaretimizdir bu. Motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Motosiklet hariç burada otomobili koymuş. Motosikleti bunun dışında tutarak diğer motorlu taşıtların bu yola giremeyeceği anlamına gelmektedir. Lütfen burada önemli işaretlerden birisidir. Unutmayın. Otomobil görüyorsak motosiklet hariç diğer motorlu taşıtlar bu yola giriş yapamazlar. Peki burada motosiklet var. Hoca dedi ki içindeki neyse o giremiyordu. Ne giremez? Motosiklet giremez. Bisiklet giremez.
Moped giremez, kamyon giremez, otobüs giremez, trailer, tır giremez. Bakın yaya giremez, at arabası giremez, el arabası giremez, traktör giremez. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay. Belirli bir miktardan fazla patlayıcı ve parlayıcı madde taşıyan taşıt giremez. Tehlikeli madde taşıyan taşıt giremez. Belirli miktardan fazla su kirletici madde taşıyan taşıt, tanker giremez. Motorlu taşıt giremez. Bakın bir öncekinde otomobili vardı. Motorlu, motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğini ne kapalı, giremeyen araçları bizlere ne yapıyordu? Anlatıyordu. Bakın buraya bu sefer motosikleti de konumlandırmış. Yani diyor ki motorlu taşıt artık bu yola ne yapamaz? Giriş yapamaz. İkisini de koymuş çünkü. Peki buraya bir de at arabası koymuş. Buraya artık taşıt giremez. Motorluları motosiklet olarak, otomobili koymuş, diğer motorlu taşıtlar olarak, bir de at arabasını koymuş, motorsuz araçlar olarak hepsini simgelemiş. Buraya ne yapamaz? Taşıt giremez. Bunları daha önceden öğrenmiştik. Neydi bu? Gabariyi bizlere veriyordu. Yani yandan 2,5 metre fazla olan genişliği araç ne yapamıyordu? Giremiyordu. Yükseklik olarak 3,5 metreden fazla olan taşıt bu yola giremiyordu. Uzunluğu 10 metreden fazla olan taşıt bu yola ne yapamıyordu? Giriş yapamıyordu. Dingil başına 6 tondan fazla yük taşıyan taşıt bu yola giremez. Yüklü ağırlığıyla beraber 7 tondan fazla yük taşıyan taşıt bu yola giremez. Bu sayılar değişebilir. Aklınız karışmasın sınavda farklı bir rakam çıkarsa burada. Peki neydi? Bunun tanımı neydi? Azami ağırlıktı değil mi? Azami ağırlık neydi? Hem kendi ağırlığı aracın bir de içerisinde taşımış olduğu yolcu ve yük ağırlığıyla beraber toplamı azami ağırlığı oluşturuyordu. Öndeki taşıtı 70 metreden daha yakın takip edilemez anlamına gelmektedir. Sağa dönülemez, sola dönülemez, U dönüşü yapılamaz. Öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Bakın kırmızıyla simgelemiş. Kamyonlar için öndeki taşıtı geçmek yasaktır işaretimiz de bu olmuş oluyor. 50'yi geçme. Bakın azami hız sınırı 50. İçindeki neydi? Neyse onu geçmiyorduk. Burada aklınız karışmasın. 50 ile sabit gitmeyeceksiniz. 50'yi geçmeyeceksiniz. 45'te gidebilirsiniz, 40'la gidebilirsiniz ama 55'te ne yapamıyoruz veya 51'le ne yapıyoruz? Bu yolda gidemiyoruz. En fazla yapacağımız hız 50. Sesli ikaz cihazlarının kullanımı yasaktır. Gümrük durmadan geçmek yasaktır anlamına gelmektedir. Peki devam ediyoruz. Bakınız renk değişti. İşaret levhamız yuvarlak ama renk siyah beyaz oldu. Bu ne anlama gelmekte? Eğer rengimiz siyah beyazsa ve yuvarlaksa işaret levhamız yasak ve kısıtlamaların sonlandığı anlamına gelen işaret levhamızdır bu. Şu şekilde olan ki genelde sınavda karşımıza çıkmaktadır. Bütün yasak ve kısıtlamaların sonu anlamına gelen işaret levhamızdır. Bakın hız sınırlaması vardı 50. Bakın burada 50'yi siyah beyaz bir işaret levhasını almışlar. Diyor ki artık hız sınırlaması 50 olan yasak kalkmıştır. 50 hız sınırlaması sonu. Bir önceki slaytta otomobiller için öndeki taşıtı geçmek yasaktı. Bakınız burada artık öndeki taşıtı geçme yasağı sonu. Kamyonlar için öndeki taşıtı geçme yasağı sonu gibi.
İşaret levhamız bu sefer mavi oldu. Peki mavi olunca ne anlama geliyor? Mavi olunca mecburi istikametleri göstermektedir. İçerisindeki okların göstermiş olduğu istikametlerde mecburi olarak gitmek zorundayız. Bakın mavi yine mecburi bisiklet yolu, mecburi bisiklet yolu sonu, mecburi yaya yolu, mecburi yaya yolu sonu, mecburi atlı yolu, mecburi atlı yolu sonu. Mecburi asgari hız 30 diyor. Yani ne yapabiliriz? 30'un altına düşemiyoruz. Burada bizlere bunu söylüyor. Asgari ne demek? En düşük demekti. 30'un altına düşmüyoruz. Mecburi asgari hız sonu 30 artık bitti anlamına gelmektedir. İstediğimiz hızda gidebiliriz. Zincir takmak mecburidir. Zincir takma mecburiyeti sonu. Tehlikeli madde taşıyan taşıtlar için bakın ok istikametinde gidebiliriz anlamına gelen işaret levhalarımız. Yayalar ve bisikletler tarafından karışık olarak kullanılan yol işaretimiz. Burada ise bakın düz bir çizgiyle bölünmüş. Bu tarafı bisiklet, bu tarafı ise yayalar tarafından kullanılabilecek bir yol işaret levhamız. Burada da bunun tam tersi şeklinde yönün sadece değiştiği anlamına gelen işaret levhamız. Burada artık yayalar bisikletler tarafından kullanılan yolun sonu. Burada da yine yayalar ve bisikletler tarafından kullanılan yolun sonu anlamına gelen işaret levhamız. Biri bunun için, bir tanesi de bunun için olmuş oluyor. Peki bilgi işaret levhalarımız nelerdir? Bakın görmüş olduğunuz gibi bir istikamette biz ilerlerken hangi devlet sınırları içerisine girdiğimizde veya işte hangi istikametlerde gittiğimizde, hangi yol üzerinde gittiğimizi bizlere bildiren işaret levhalarımız, bilgi işaret levhalarımız olmuş oluyor. Bakın Ankara, nüfus, rakım, işte Sarıyer çıkışı, Nallıhan çıkışı, Ankara çıkışı gibi. Bunlar da bizim bilgi işaret levhalarımız olmuş oluyor. Ana yol işaretimiz, buna daha önceden değinmiştik. Ana yol işaretimiz ana yollar üzerinde bulunuyordu. Ana yolun sonlandığı anlamına gelen işaretimiz de bu. Jandarma 156, polis 155, yangın 177, TRT FM 88.8, 112 ilk yardım işaret levhamız olmuş oluyor. Bölünmüş yol öncesi yön levhamız, bu işaretimiz tünel, şerit levhaları düzenleme, yani buradaki istikametlerden devam edebileceğimiz anlamına gelmektedir. Kaçış rampası işaretlerimiz de bunlar. Kaçış rampası fren arızaları nedeniyle ulaşabilecek can ve mal kayıplı kazaların önüne geçmek için tasarlanan fren kontrolünü yitirmiş ağır araçların trafik koridorundan ayrılarak izole edilmesi ve aracın kontrollü bir şekilde durdurulması temin eden yapılardır. Yani yolun başka bir kesimine freni patlayan yüklü araçları durduramayan şoförler tarafından yapılmış. Oraya girdiği zaman orası böyle kumdan, topraktan bir yol yapısına sahiptir. Tekerlekler bu kum yapısına batarak ne yapmış olur? Daha tehlikesiz bir şekilde durmuş olur.
Devam ediyoruz. Sanayi bölgesi, istasyon, tramvay durağı, elektronik denetleme sistemi işaretlerimiz önemlidir. Park etmek yasaktır işaretimiz. Duraklamak ve park etmek yasaktır işaretimiz. Bu iki işaret de bizlere sınavda karşımıza çıkar. Eğer iki çizgi varsa duraklamak ve park etmek, sadece tek bir çizgi varsa park etmek yasaktır anlamına gelir. P'yi gördüğümüz zaman zaten burası park yeri işaretidir. Bu kapalı park yeri, bakın üstünde bir çatı simgelenmiş. Park yeri metrodan yararlanacaklar için, park yeri metrodan yararlanacaklar, tramvaydan yararlanacaklar için anlamına gelmektedir. Otoyol işaretlerimize gelelim. Otoyol işaretleri yeşille simgelenir. Devlet yolları ise maviyle simgelenmektedir. Bakın işaret levhamızda mavi bir renk varsa bu, eğer siz bu istikamette ilerliyorsanız bu devlet yolu üzerinde olduğunuzu, ama eğer yeşille olan bir yol üzerinde gidiyorsanız işaretler yeşilse bu ise otoyol anlamına, otoban anlamına gelmektedir arkadaşlar. Peki otoyolla alakalı olarak yasak ve kısıtlamalar nelerdir? Bakalım. Yaya giremiyormuş otoyolumuza. Ne demiştik? Eğer yuvarlaksa işaret levhamız içerisindeki oraya giremiyordu. Bisiklet giremez, at arabası giremez, traktör giremez. Peki asgari hız 40 diyor. Yani otoyollarda en düşük 40 ile gidebiliriz. Maksimum hızımız araç cinsine göre 120 km saattir. Park etmek ve duraklamak yasaktır. U dönüşü yapmak yasaktır. Otoyol işaretlerimizde bunlar olmuş oluyor. Şimdi konumuzu sorularla pekiştirelim. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Siyah beyaz renkte olan işaret levhalarımız yasak ve kısıtlamaların sonlandığı anlamına geliyordu. Bu işaret levhamız da kamyonlar için öndeki taşıtı geçme yasağı sonuydu. Yani kamyonlar için geçme yasağı sonunu bizlere ne yapıyor? Doğru olarak söylemiş oluyor. Peki bir sonraki sorumuza geçelim. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Bisiklet girişinin yasak olduğunu, neydi işaretimiz? Yuvarlak. Bakın kırmızı yuvarlaksa işaret levhamız içerisindeki geçemiyordu. Konumuz buydu. Bisiklet girişinin yasak olduğunu, motosiklet girişinin yasak olduğunu, sadece motosikletlerin girebileceğini, motosikletler için hız sınırlamasının olduğunu bizlere bildiriyor şıklarda. Peki doğru cevabımız nedir? İçerisinde ne var? Motosiklet var. Motosiklet girişinin yasak olduğu anlamına gelmektedir. Üçüncü sorumuza geçelim. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir. Direkt tren varsa neydi? Kontrolsüz demiryolu geçitiydi. Kontrolsüz demiryolu geçitine yaklaşıldığı anlamına gelmektedir. Doğru cevabımız Denizli. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Yaya giremez, bisiklet giremez, at arabası giremez, motorlu taşıt giremez. Bakın burada hem otomobili vermiş hem de motosikleti vermiş. Ne anlama geliyordu bu? Motorlu taşıt giremiyordu bu yollara. Yani Denizli motorlu taşıt giremez.
Sorularımıza devam ediyoruz. Bir şekildeki trafik işaretlerinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bu neydi? Taşıt trafiğine kapalı yol. İkincisi ise girişi olmayan yol anlamına gelmekteydi. Şıklara bakalım. Yol ver, giriş olmayan yol. Birinci öncül ve ikinci öncül şeklinde. 1 dur, 2 taşıt trafiğine kapalı yol, 3 taşıt trafiğine kapalı yol, 2 girişi olmayan yol. Yani taşıt trafiğine kapalı yol, girişi olmayan yol. Doğru cevabımız Ceyhan. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? İçerisinde ne var? Tramvay hattı var. Tramvay var. Yani tramvay hattı ile oluşacak kavşak anlamına gelmektedir. Doğru cevabımız. İşaret levhalarında yol numaralarına gelelim. Otoyol numaraları O ile, uluslararası yollar E ile, devlet yolları ise D ile simgelenmektedir. Karşımıza çıkabiliyor. Lütfen dikkat edelim. O otoyol, E uluslararası yol, D devlet yolu. Bu sayılar değişiklik gösterebilir. 90, 500, 100, 2, 5, 10 gibi bunlar kafanızı karıştırmasın. Haritalarla gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? D'yi gördük. Neydi bu? Devlet yoluydu. O zaman Ceyhan devlet yolu anlamına gelmektedir. Trafik çevre dersimizin 3. konusu olan trafik işaret levhaları dersini bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.